Dört anne kedimiz, yirmi beş bebek yavrumuz var diyorum. Herpes virüsü taşıyor, ölümcül virüse yakalanan yirmi beş yavrumuz var arkadaşlar. İlaç, iğne yetiştiremez oldum. İki bebeğimizin durumu ağır, tamamen boğazına kadar parazit sarmış şu çocuğumuzu, adını Tilki koyduğumuz akşama kadar bekledim bir kişi merhamet etsin diye. Ayağındaki serum başlığıyla, görüyor musunuz? Serum başlığıyla çaresizce eve getirdim bu çocuğun beş gün daha tedavisine devam edilmesi gerekiyordu. Hepsi boğazına kadar parazit. Bir yandan bir sürü ilaçlar aldım arkadaşlar. Yettiremiyorum, yetişemiyorum. Ben bu kadar canla ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım söyleyin. Tek başıma ben ne yapacağım Allah aşkına? Bittim, tükendim. Hiç mi vicdanınız, merhametiniz yok ya? Her birisi ölümcül, viral. Ben ne yapacağım arkadaşlar bu cuma, mübarek cuma hürmetine Allah aşkına vicdanlarınıza yalvarıyorum. Her birine de şimdi ilaçlarından yine aldığım şu ilaçlardan vermeye çalışacağım. Kirloş desen ağzında salya tümörü olan benim çocuğum. Arkadaşlar üç senedir şehir şehir götürdüm yavrumuzu. Ağzı, boğazı, ülseri devam ediyor. Boğazı apse yaptı diyorum size, çürüyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? altmış can var bahçemde toplamda. Hepsi virüs, viral. Şu küçücük bir avuç canın da ne günahı var Kirloş ise iki günde bir de tavuk alıp haşlamak zorundayım. Bir damla su dahi içemiyor çocuk. Boğazı çürüyor diyorum. Sizler nasıl bir Allahsızsınız? Klinikten ayrı yalvarıyorum. Evden ayrı yalvarıyorum. Ben de mi aldığım yere götüreyim? Bir aydır şu çocukların bir tanesi ölmesin diye savaşıyorum. Şu bir avuç canın da ne günahı var arkadaşlar? Ben sabahtan beri Kirloş da benden bir parça tavuk bekledi. Bir tane tavuğunu alamaz oldum. Onun da gittim tavuklarımdan kestim arkadaşlar. Ben böyle bir noktalara geldiysem, ben daha bir can daha alırsam namerdim arkadaşlar, namerdim. yirmi dört saat gecem yok, gündüzüm yok. Kaç tane cana derman olmaya çalışıyorum. Battım diyorum size. Artık eczanede bile iki kuruşu tamamlayamıyorum. Beni bilenler bana rafa geri koyup ilacı geri veriyorlar arkadaşlar. Nasıl bir Allahsızsınız siz ya? Şu çocuk da boğazına kadar beyaz asgari paraziti var. Hepsi can çekişiyor, ölümü bekliyor. Sizler